Hepinize selamlar kardeşlerim. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayız. Sizin için harika bir düzenek hazırladım.
Vay vay. Kardeşim <laughs> yani Tolga rol çalmanın dibi.
Rol çalma, rol çalma. Utanmıyor musun be adam?
Öğrendik, öğrendik.
Adama dedim ki gel bu formatı sen her şeyini hazırla sun ama kaptırdı. Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yanımda efsanevi adamlar var. Hemen tanıtmak istiyorum sağ tarafımda videoların vazgeçilmezi, enerji bombası Rıdvan abi. Hoş geldin Rıdvan. Nasıl kardeşim?
Hoş bulduk. Şöyle.
Aynen.
Ve sol tarafta Türkiye'ye interneti getiren adam Halil Söyletmez.
Bir uçağın içinde geldi. Selamlar baba. <laughs> Sevgiler selamlar.
Hoş geldin kardeşim. Burada da Togita işte bizim Tolga var.
Hoş bulduk baba.
Bugün arkadaşlar alır mısın almaz mısın diyoruz Tolgacığım, değil mi?
ALIR mısın almaz mısın diyeceğim size.
He.
Burada birçok hediyelerimiz var.
Evet arkadaşlar şerefsizim ki şerefsizim ki hiçbirini bilmiyorum.
İnşallah düşündüğümüz şey değildir.
Bunu kapattılar. Bizi buraya attılar.
Ben de görmedim.
Hiçbirini görmedik. Büyük sürprizler var anladığım kadarıyla.
Ne çıkarsa bahtımıza abi artık.
Hepinizin elinde ikişer bin lira para var. Ben diyeceğim ki bir ürünümüz var diyeceğim.
Evet.
Bir ipucu vereceğim.
Aynen bu paralar geçersiz.
Evet, bu geçersiz bu paralar zaten.
Geçersiz bu para.
Diyeceksiniz ki ben o ürüne, benim söylediğim ürüne şu kadar para veririm.
Keşke gerçek olsaydı paralar.
<laughs> Keşke.
<laughs> Sonra
Sen...
En fazla verene satacağım. Arttırabilirsiniz. elli arttırabilirsiniz. yirmi arttırabilirsiniz. iki bin lira paranızı en güzel şekilde değerlendireceksiniz.
tamam. iki bin birim var burada.
Hadi inşallah. Tamam.
O zaman başlayalım ilk ürünle.
iki binimiz var abi. Başlayalım.
Bekliyoruz, heyecanlıyız.
Abi hazır mısın?
Alabilecek mi?
Ha, kutunda ne hissediyorsun?
Büyük hissediyorum Acun abi. Kutuma gideceğim.
Yanıma.
Bu arada şunu söylemek istiyorum.
Şimdi hı.
Bu kardeşlerimin çok güzel kanalı var arkadaşlar. Hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Kartlardan, açıklama kısmından hepsini bulabilirsiniz.
Takip edin.
Bulabilirsiniz.
Takip edin.
Evet.
Şurada.
Teşekkürler.
Bak kart.
Burada var.
<laughs>
Şurada var.
Aşağıda var. Her yerde.
Oğlum her yere koydu adam, daha neyin peşindesin?
Kartta var. Bak şu an her yer senin kanal.
Aynen.
Her yer senin kanal baba.
Teşekkürler. Bizim kanalımız. Benim değil.
<laughs> Evet.
Gibi.
Türkiye'nin kanalı o kanal.
Hadi.
Hepinizin kanalı.
Hadi.
YouTube'a deyince de politikaya mı
Kanala sahip çıkın.
Hadi. Aynen aynen aynen.
girseymiş Rıdvan ha?
Olur ha, senden siyasetçi de olur ha.
<laughs>
Evet.
Seversin. Buyurun.
Pardon Tolgacığım, biz muhabbete daldık kardeşim.
Evet biz daldık abi, buyurun.
Yazın sıcak aylarında serinleten bir şey.
Kola mı koydu lan bu?
Dondurma da olabilir diyeceğim ama dondurma burada erir yani.
Ice tea olabilir.
Um,
Ice tea mi?
Böyle serin serin böyle.
Mesela
Ice
Serinleten.
Niğde gazozu.
Mide gazozu. Bu reklam mı aldınız lan?
Buradan da adamın haberi yok.
Ice tea mide gazozu yapıştırıyorsunuz.
Niğdeli olduğu için dayanamıyor. Yapıştırıyor. Gördüğü yerde Niğde'yi.
Ama ben de severim mide gazozunu.
Niğde'ye
Niğde gazozu içerim.
Şimdi
selamlar bu arada.
Baba vantilatör olabilir. Ben e, düşünüyorum, benim evde vantilatör yok.
Aa, bir şey diyeyim, vantilatör dedi. Ben elli diyorum.
Evet.
elli mi?
elli dedi. Fırat elli dedi.
Ben yetmiş diyorum abi.
yetmiş dedi.
yetmiş geldi.
altmış, yetmiş. Nasıl para var lan sizde böyle alıyorsunuz her şeyi. Ben seksen diyorum babacığım.
seksen.
seksen satıyorum.
seksen, yüze kapatırım.
yüz geldi.
Lan şimdi dondurma mondurma çıkacak, bizi burada şey yapacaksınız. yüz, yüz,
<laughs> Bebekte dondurma yemiş olacaksın.
Bak.
yüz yirmi.
Bak.
yüz yirmi.
Güzel bir şey.
Harbi mi?
yüz yirmi.
Güzel bir şey. Ben diyeyim yani.
yüz yirmi.
Öyle ice'ti mice'ti öyle bir şey değil.
Sar abi.
Baba ya.
Satıyorum.
Sar abi.
Satıyorum.
Paketle.
Sattım.
Paketler.
Tım.
Oğlum açık arttırmayı çevirdi bu.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Paket.
Aa,
ALIR mısın almaz mısın dedik ve
A- alırım abi, alırım, alırım.
Alırım dedi Halil.
Alırım.
alırım dedi, alayım parayı.
Alırım. Abi elli var, diğerini daha sonra versem.
Öyle veresiye yok.
Kaç para dedim ben?
yüz
yüz yirmi dedi.
yüz yirmi mi?
yirmi alayım.
Ulan çok demişim ya, gerek var mı o kadar paraya? Buyurun.
Şöyle ödülün
Teşekkür ediyorum. Ne o?
Oha.
havuz.
aa,
Çok iyi başladı.
Ayda. Yani gerçekten teşekkür ediyorum.
aile boy.
Bence
Bir şey diyeceğim işte.
Ekim Ekim ayındayız yani bunu
Aile boy
Bir şey diyeyim mi?
Bunu
Adana'da.
Sen, hanım, senin kız.
ben bir de var ya, evet evet aynen öyle. Hatta istersen Rıdvan abi sen de girebilirsin yani, aynen
Şu köşede senin. <laughs>
O gece de beni.
öyle. <laughs> Beraber girelim abi.
Bu arada Halil Söyletmez'cim hayırlı uğurlu olsun yeni evladın.
Olabilir. Teşekkür ediyorum abi, cansın.
Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun.
sana şöyle diyeyim, bunun gelişi bu değil.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Lan bırak şimdi bana bu.
Hadi. Eminönü'nde turist zannettin adamı.
<laughs>
Kilitledin yüz yirmi liraya.
İyi kapattı, iyi kapattı.
Kurtarmıyor.
Sizi tehlikelerden korur.
Ne silah mı abi?
<laughs>
Tövbe estağfurullah, öyle bir şey mi?
<laughs> Aynen. Değil mi?
Öyle bir şey mi?
Tehlike.
Pompalı çıkıyormuş.
Baba.
Özellikle sokaklarda sizi tehlikelerden korur.
Allah Allah, ne diyor lan bu?
Maske.
Maske. Maske olabilir mi?
Maske olabilir mi?
Bak.
Olabilir mi?
Bak bir şey diyeceğim.
Düşünceye gel. Sağlık Bakanı gör bu adamı. <laughs>
Gel beni.
Bak adam harcanıyor.
<coughs> Pintilik var mı
Baba fiyat alalım.
Var abi, cimri adam ya.
odada? Var mı? Bak.
Oğlum bir akrep mi var cebinde senin ya?
Baba ben hissediyorum. İleriye doğru daha güzel hediyeler doğru ve paramın yetmesi için benim onları almam lazım.
Adam bir şey değil mi baba, sen sistemi çözmüşsün.
Vay, esnaf adam, esnaf adam işte.
Çara çöpü para niye harca? Fırat Sobutay'ı izliyoruz biz baba, anladın mı?
<laughs> Kardeşim benim.
Ama güzel, evet.
Kardeşim benim.
Ay,
Güzel.
Eyvallah.
izliyoruz konser. Ben yirmi liradan açıyorum baba.
yirmi lira dedi.
yirmi lira dedi.
Hadi bir kırk lira vereyim ben.
Rıdvan abi yirmi lira dedi.
Ben ben altmış diyorum.
Ben kırk. Oo.
altmış.
Ulan çok da zı
altmış.
Yavaş yavaş mı arttırsan?
ben de zıplamayayım mı o kadar, aynen öyle
Aynen bak.
Tamam yetmişe alırım.
yani.
altmış yetmiş dedi. Satıyorum.
yetmişe ben de.
Satıyorum.
Alıyorum. Veriyor mu?
Sattım.
Veriyor mu?
Ver abi ver ver.
yetmişe sattım. Alayım parayı.
Oğlum bunu birim diye düşün. yetmiş birim yani.
yetmiş birim. Heh.
Evet. Ne bu?
yetmiş birime bir adet sana yüz koruyucu
Aa, bir şey diyeceğim.
Aa bak.
Süper.
siperlik.
Kardeşim.
Aynen aynen.
Yaklaştı.
Aynen Starbucks'a gittiğinde takarsın.
<laughs> Niye?
Böyle.
Bunu rek içecek reklam var mı? Starbucks o bu yapıştırıyor.
Bak söyle, almışsan söyle, adamla yüz yüze
<laughs> Söyle.
Ya
bakıyoruz yarın öbür gün.
Hiç önemli değil.
baba şimdi bu neymiş?
Ben
Bir yardım edebilir miyim sana? Bak ama doğru düşünmüşüm bir nevi mi?
parayı vereydin alaydın.
Aynen.
Parayı vereydin alaydın Rıdvan.
Oğlum adamın o adamın.
Ama bir nevi maskeymiş babacığım bu.
Evet, siperlik.
Evet.
Koruyan da değil.
Maske değil bu, bu siperlik.
Oğlum bunun plastiği nerede?
Ha. Plastiği.
Ha.
Ha.
Oha bir şey diyeceğim.
İstersen buraya e, grafiti de yaptırabiliyorsun. Önemli olan.
Şöyle temsili ben takayım mı bir kere? Senin saçın bozulacak herhalde ama.
Tamam.
Kafa da küçük olduğu için. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hadi komutan Logar gibi oldu ha.
Sas. Efendim bir cisim yaklaşıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi o zaman sen ondan ikinci el olarak mı alacaksın?
Alayım mı?
Ne yapacaksın?
Tabii elli lira veririm lan.
Hah, ikinci ele düşürdü adam.
Tamam. Siperliğimi de aldım. Gel baba.
Evet, devam ediyoruz.
Gel baba.
Devam ediyoruz. Ses çıkaran bir alet.
Düdük.
Kurbağa da olabilir.
Düdüğe de yirmi liraya vermeye gerek yok. Parçalanmayalım.
Ses çıkır.
Ya bununla böyle kulağınızın pası silinebilir. Huzur dolabilirsiniz yani.
Allah Allah.
Mızıka.
Aaaa.
Büyük gidiyorum. yüz.
yüz mü?
yüz dedi.
yüz elli.
yüz elli dedi.
iki yüz.
iki yüz dedi.
Üç.
Ama bak bunu duyduğunda, bu sesi duyduğunda içini huzur kaplayacak.
iki yüz elli.
iki yüz elli dedi.
Evet.
Satıyorum.
Allah ben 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 okeyim.
Satıyorum iki yüz elliye.
Belki de ilahi çalardır. Ben üç yüz veriyorum.
Vay!
<laughs> üç yüz dedi.
Tasavvuf yönü ağır bastı.
Rıdvan abi üç yüz dedi.
Bir ürün alayım artık.
Halil arttır lan.
Ben üç yüz üç kaç dedin?
üç yüz, üç yüz.
<laughs>
üç yüz mü? üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi dedi. üç yüz yirmi dedi.
üç yüz yirmi abicim.
Satıyorum. Sattım.
üç yüz kırk.
Sattım dedi abi.
Sattım dedim.
Sattım dediler, hayırdır üç yüz kırk şekilden şekile giriyorsun.
Sattım dedim. Alayım üç yüz kırkı.
üç yüz yirmi hayırdır, ne üç yüz kırk
Ha üç yüz yirmi evet.
üç yüz kırk.
ya, bu da bizi koparıyor ya.
<laughs>
Hayırdır hemşerim.
iki yüz var. Orada iki yüz yirmi varsa.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi.
Tam denk geldi yemin ediyorum bak.
Ne?
Vallahi mı ne lan?
Vallahi billahi.
Beats kulaklık.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim
Oha!
Bu ne oğlum?
bak. Ses çıkarıyor.
Ee, ben kulaklık
Sen şimdi,
Oğlum.
zannettim oğlum.
sen şimdi çocuğun oldu.
Beats Beats zannettim.
Çocuğun oldu. Bu çocuğun bunu vıcık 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 oynadığında huzurda olmayacak mı için?
Aa, ama bak o açıdan da
Oğlum. Ekip senin aileye şey yapmış, çalışmış.
aynen kesinlikle.
Şöyle gösterelim.
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hala iki bin liram var.
Bravo.
<laughs>
Sen hiçbir şey almadın baba.
Güzel.
Oğlum bu para harcamadı.
Harbiden he, sen hiçbir şey. Sen ne düşünüyorsun?
O sona saklıyor bence. Daha başka
Sonuçta, sonuçta
Ulan ne istiyorsun?
hediyelerimiz de var.
ortağız, ortağım alıyor, anladın mı? Sıkıntı yok. Ee.
Burada ortaklık yok baba. Alan gider.
Burada yok.
Alan gider.
Ben giderim, sana vermem. Ulan ne çıksın istiyorsun sen? Mercedes mi çıkacak kutuda? Harca işte daha paranı.
Belki B M W falan çıkar ha.
Vay anahtar falan.
O kadar da kazanmıyoruz kanka.
Aynen.
Bunu yazında, kışında kullanır. Timsah.
Timsah mı? <laughs> Ne timsah?
<laughs>
Bu kalemun olmasın.
Bursa Spor forması amına.
Tolga şimdi yeni yeni bu moderatörlükleri deniyor. Pot kırabilir, kusura bakmayın hani.
Timsah. Timsah.
Deniyor abi işte bir şeyler.
Yani bir anda saçma ya.
Timsah getirmiş.
Timsah.
Timsah mı getirdin? Ne var? Tanzanya'dan timsah getirmiş baba.
Timsah.
Bu da Lacoste'dan sponsorluk mu aldı acaba?
Ee, abi ben... Aa, bak öyle de bir şey de olabilir he.
Ee,
Kanka ben yüzle başlıyorum.
yüz dedi.
yüz.
yüz yirmi.
yüz yirmi dedi.
yüz kırk.
yüz kırk dedi.
Abi iki yüz.
iki yüz dedi.
Böyle arttırılmaz bu ya.
iki yüz elli.
Bak timsah diyorum iki yüz elli. Satıyorum iki yüz elliye. Düşünemiyor. Sat.
Ben, ben, ben iki yüz elli dedim.
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş dedi.
üç yüz.
üç yüz dedi.
üç yüz mü? üç yüz yirmi.
üç yüz kırk.
üç yüz yirmi de satıyorum. üç yüz kırk. Satıyorum. Sattım. Bu sana vereceğim. Önce parayı alayım.
Aynen.
üç yüz. Bozuk on liram var mı? Ee, iki yirmi vermek istemiyorum da.
on lira yok ya. üç yüz.
Abi sen dört bin falan almış
üç yüz kırk dedin zaten.
üç yüz kırk dedin.
olabilir misin?
Tam üç yüz kırk dedim zaten, üç yüz kırk verdim. elli verecektim hani, on lira üstü alacaktım.
Tam bir baron ya.
<laughs>
Tam ha valla tam esnafa.
Tam. <laughs>
İstersen şey yap. Ee, kalsın sonraki alışverişlerinde düşer he.
Şeymiş. Hadi sen yaz baba, ben geliyorum falan.
Öncelikle bu şimdi elimde gördüğün ürün kalitenin adresi. Fırat Sobutay'ın markası Trend birden geliyor.
Geliyor. Bravo!
Ve gördüğünüz gibi Lacoste tişört.
Vay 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 vay. <laughs> Kimden giy abi?
Şöyle vereyim abi.
Ha.
Buradan Trend bire de teşekkür ediyoruz sevgili Fırat.
Meslek lisesine de sponsor oluyor musun kıyafet falan?
Ya kim?
Görmüş olduğunuz gibi
Oluruz abi.
Tamam.
Oluruz abi. Bedeni de bize göreymiş.
Bedeni oturdu da
beraber
Beden olur.
alttan ee, şöyle yapmam
giyeriz abi.
Yaparız.
lazım.
Evet.
Güle güle giy.
Tamam, hallederim. Teşekkür ediyorum.
Beden oturdu.
Ne demek?
Teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben de teşekkür ederim Tolga. Beni de reklamımı yaptığın için teşekkür ederim.
Trend bir. Kalitede en trend bir.
Ucuzun ve kaliteli. Kendi kendine Tolga güzel.
Bir sen,
<laughs>
Peki hep moderatör hep reklamcı.
bir sen giy.
Biz ne yap?
<laughs>
Bir sen giy.
Yıkadıktan sonra ver ben giyeyim değişimli olarak.
Tamam. Belki çekerse sonunda en son ben giyerim.
Olabilir bak.
Şimdi sıradaki ürünümüz gerçekten harika. İletişimde bir çığır.
Çok ihtiyacım var lan, telefonum yok.
Şu an.
İnşallah telefondur lan.
Aha.
Bak kaç aydır senden kaç kaç aydır senden telefon istiyorum
İletişimde bir çığır açan alet.
Evet doğru.
biliyorsun. İnşallah telefondur. İnşallah telefondur, ben alırım.
İnşallah ulan bir de ankesörlü telefon çıkıyormuş.
<laughs> Amına koyayım.
Telefon olmaya da bilir.
Tekrar.
Bakın.
Kram ben.
Bakın. İletişim dedim.
Şimdi bak yine benim tansiyon oynadı. <clears throat>
İletişim dedim sadece yani.
dört yüz.
dört yüz dedi. Satıyorum.
Elimizde maneler.
Satıyorum.
dört yüz, dört yüz,
dört yüz dedi. Var mı
dört
dört yüz,
arttıran?
yüz yirmi.
dört yüz yirmi, dört yüz kırk dedi.
dört yüz kırk.
dört yüz elli.
dört yüz elli dedi.
beş yüz lan.
Lan beş yüz yirmi lan.
beş yüz dedi, satıyorum. Kaç?
beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi dedi.
beş yüz kırk.
beş yüz kırk dedi. Kaç? altı yüz mü?
altı yüz baba al. Ne, ne sen uğraş.
altı yüze sat.
altı yüz yirmi.
altı yüz yirmi.
yedi yüz.
yedi yüz. Kıran kırana bir mücadele var şu anda.
yedi yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli.
yedi yüz.
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli.
Ben onu bana almam lazım.
Sattım. sekiz yüz elliye.
Baba ben parayı boşuna tutmadım sonuna kadar.
Yemin ediyorum Allah belanı.
Ben de şöyle iki, dört, altı, sekiz, sekiz yüz elli demiştim. Şuradan bir elli lira veriyorum sana. İki onluk aldım. Komşuya gittim. Ne kaldı?
<laughs>
Bir şey kalmadı.
Bir sayayım da abi dur.
Teşekkürler.
Tüm şeyler içinde.
Aç abi aç. Göster.
Aletler içinde.
Ya dur aç.
Aç.
Redmi Note
Aletler içinde.
Aç abi aç.
dokuz burada. Bütün alet.
Jelatini bile üstünde.
Oha, şarj aleti bile var. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ticaretti.
Ulan az önce
Lan bu ek ekranı falan kırık şey yapmadınız değil mi lan? İkinci el almışım da.
Hayır hayır, jelat, jelatin o.
harbiden he.
Ha burada da şey var, kılıfı var.
Al reis al.
Buyur abi.
Teşekkürler, teşekkürler.
Al reis al.
Bir şey diyeyim mi? Ben
Al reis al. Helal hoş olsun. Biz böyleyiz kardeş.
Almamışsın.
buraya bak.
Her YouTuber'a telefon verdik. Ağır mimarı
Ya.
<laughs>
verdik. Ona Vallahi.
Ben de aldım ha.
Kendimize ayrımız yok.
Ben de aldım cebimde <laughs> bak.
Oğlum. Şu an iPhone on bir Pro Max
iPhone lan o.
Evet, kazandım ben de.
kazandı benden.
Lan bana niye iPhone almadınız?
O yok yok.
<laughs> Neyse.
Pardon Rıdvan abi, çok özür dileriz.
Özür dileriz ya.
Niye ya?
Kusura bakma, adama gelmişsin bir de burada.
Of kalbim.
Hadi evde birkaç eksik daha var. Buzdolabı falan var mı?
<laughs> Sığmıyor abi, sığsa koyacaktım.
Hayır benimki mini, mini buzdolabı oluyor. Bana yetiyor, anladın mı? Küçük yani yetiyor. Normal buzdolabı kullanmıyorum ben.
Şöyle bu video izlensin ya da izlenmesin. Diğer videoda buzdolabını koyalım, kime denk gelirse.
Aynen.
Tamam.
Bir video çekelim.
Tamam.
Sana mini buzdolabını buraya koyacağım, tamam mı? Ama kime denk gelirse.
E, bilmeyeceğiz. Aynen.
Tamam mı?
Katakulli yok.
Sözümüzü verdik buradan.
Buzdolabı için beğenin arkadaşlar.
Yorum atın. Yani o buzdolabını Rıdvan abinizin almasını istiyorsanız bol bol yorum atın, bol bol izleyin, izlettirin.
Ay canım yerim.
Reklamları atlamadan izleyin özellikle.
<laughs> Biliyor biliyor.
O buzdolabına ihtiyacım var. Milletime güveniyorum. Milletim Rıdvan abisine her zaman sahip çıkmıştır.
Bak bak oynuyor ya adam, bu politikacı ya.
Oğlum bu vallahi politikacı. Bir şey, bir şey. Tam bir politikacı olmuş Halil.
Sen, ben sana söyleyeyim, sen diğer seçimlerde bağımsızlıktan bir girersin, bizi de unutursun.
Ey Halil sen kimsin ya?
Hadi gidiyorum ben.
Kaç Halil kaç kaç Halil. Hadi o zaman gel Tolga, devam edelim.
Devam ediyorum. Gerçekten bir buluş. Konforuna düşkün müsünüz? Konforunuza düşkün müsünüzdür?
Ya yatmayı severim.
Konforuna düşkün bulan bir de ürün, yaratıcı bir ürün. Böyle diyeyim size.
Konforuna düşkün yaratıcı bir.
Yaratıcı bir ürün.
Yaratıcı bir ürün.
Yani dilediğimiz yerde kullanabileceğimiz bir ürün.
Dilediğin yerde kullanabilirsin.
Lazımlık.
Sandalye falan lazım. <laughs> Doğru lan.
<laughs>
Dilediğin yerde kullanırsın ve konforu.
Ama evet.
Babalar paralar uçuşuyor ya bende.
Evet.
üç yüz lan.
üç yüzle başlıyorum.
Ne?
Ben alacağım, bir şey alacağım. Hiçbir şey alamadım ben.
Yok baba.
dört yüz lan.
Şu telefonu şuraya koyayım ben.
dört yüz lan.
Ha, aynen tamam.
beş yüz.
Kaç?
beş, kim beş yüz dedi?
Ben.
beş yüz dedi.
Baba benim o kadar param kalmadı. Başka birini alacağım ben.
beş yüz elli.
beş yüz elli dedi Halil.
altı yüz.
altı yüz.
altı yüz.
Halil para çıkmazsa para vereyim lan sana.
Var galiba.
Satıyorum.
Ortağım al para.
altı yüz elli.
Satıyorum. altı yüz elli o para sayıyor da. altı yüz elli satıyorum.
Az elli, yedi yüz.
yedi yüz.
Oho. Neyse vereceğiz.
Paralarınıza dikkat edin ha. Bir anda bitmesin, daha başka hediyeler de var.
Bak ekonomi sonra diyorsunuz ki
yedi yüz yirmi.
yedi yüz kırk.
ekonomi yok.
yedi yüz kırk.
Ye Bir dakika, yedi yüz kırk kim dedi?
Parayı bol keseden harcıyorlar.
Ben.
yedi yüz kırk dedi.
yedi yüz kırk dedi. Satıyorum.
yedi yüz, yedi yüz altmış.
Satıyorum. Satıyor. yedi yüz altmış dedi. Satıyorum. Satıyorum.
sekiz yüz.
sekiz yüz dedi. sekiz yüz. Satıyorum.
Baba almam ben.
Ulan Tolga.
Satıyorum.
Tamam sat artık, yok dedi ya.
<laughs>
Yok dedi, sat da.
sekiz yüz kim demişti?
Ben dedim.
Sen.
<laughs>
<laughs>
Bunlar da benim düşmanım ha. Bu ekip de benim düşmanım ya.
Kuyunu kazıyor oğlum o adamlar.
Sa.
Adamın ocağına incir ağacı diktiniz lan.
Sı. Yorum. Sattım. Sattım. Alayım sekiz yüzü.
Şöyle vereyim bu.
iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz tamam.
sekiz yüz. Güzel.
Bak troll bir şey gelecek, ben bunu burada kovalayacağım.
Güzel. Yo vallahi troll değil. Araç içi şişme yatak.
Oha çok iyi.
Gerçekten güzel bir ürün.
Çok iyi.
Şişme deyince ben neyse konuyu yanlış anladım ben.
Çok iyiymiş. Oha.
Konforlu her yerde kullanabilirdik ne güzel.
<laughs>
Evet o da doğru, doğrudur.
Doğru.
Ya bir şey diyeceğim.
O da bir bakış açısı.
Çıngırak aldın, yüzme havuzu aldın.
Çıngırak aldım, bir de yüzme havuzu aldım.
Çıngıraklı yılan.
Ne, ne alayım?
Ben siperlik aldım. İkinci el Rıdvan abiden kullanılmış.
Bence senin güzel şu an.
Şu an Lacoste
Rıdvan abi zaten tekte vurdu.
Bir şey diyeceğim.
telefon.
Telefonun rengiyle mengiyle falan filan hani anladın mı?
Yeter.
Lacoste'um da güzel böyle. Teşekkür ediyorum.
Şovda.
Eyvallah.
Bu kanala, bu kanalı arkadaşlar unutmuyoruz.
Eyvallah. <laughs>
Unutur musun lan bu kanalı?
Gel abi.
Devam ediyoruz.
Evet. Zaman ancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu, bitmedi mi hasreti burcu.
Yolcu şimdi geçti en son yolcu, hasret yolu.
Neredesin ay, ay yüzüm?
Neredesin?
Nereye bağlayacağım peki? Kaçla açıyorsun?
Saygı, rahmet ve minnetle yüz yirmi T L ile açıyorum.
yüz yirmi T L ile açıyor.
yüz yirmi dedi. Ben iki yüz birim diyorum. iki yüz birim.
dört yüz.
dört yüz. dört yüz diyor bak, yani çok büyük bir şey
Oha.
Ya
Ben ben harcamak istemiyorum.
çıkmayabilir.
Bunda bir şey var.
Büyük bir şey de çıkabilir.
Ne çıkarsa bahtımıza.
dört yüz dedi bu.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
<laughs>
Halil'e sattım.
dört buyur abi.
biliyordum böyle olacağını.
Halil'e sattım.
Sar abi.
Yine ürünümüz Trend birden geliyor. Trend birden şöyle güzel bir saatimiz
Var, var.
Hadi kardeşim, hadi.
seninle.
Teşekkür ediyorum. Güzel, güzel, güzel.
Ürünlerin tüm tüm linkler o zaman aşağıda, ürünler hepsi.
Linkler aşağıda.
Güzel, güzel, güzel. Trend bir.
O saati gelecek videoda
Teşekkür ediyorum.
Güle güle.
parçalayacağım.
Güzel.
İnşallah güzel zaman dilimlerini göstersin
Şahane.
O saatini gelecek
hayatında.
Teşekkür ediyorum.
videoda parçalayacağım, biliyorsun değil mi?
Hayırdır lan, nereye parçalıyorsun? Ben senin telefonuna iş koydum mu?
Ee,
İşine bak lan.
buradan <laughs>
Güzel.
Kaldı mı daha, var mı?
Hayır.
arkadaşlar var mı daha, ne alacağız?
Maşallah.
Paramız cebimizde kalan.
Hepsinin fişini faturasını aldın mı bari Tolga?
<laughs> Aldım aldım.
Ee,
Çok güzel.
Yarın bir gün denetlemeye gelecekler diye.
evet.
Bu ürün buraya tam olarak sığmadı. Bu bir ulaşım aracı.
Lan ev diyecektim ha.
Lan otoparkta gördüğümüz olmasın. Ulaşım aracı eve sığ, kutuya sığmamış.
Bak tam olarak sığmadı diyorum.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben Tolga'nın ipini kes diyenler yoruma yazsın.
Vermezler.
Devam et diyenler de etsin.
<laughs>
Akbil. Aa, akbil olabilir. Dolu akbil olabilir.
Olabilir. Lan hak bile de yedi yüz lira
Buraya sığmadı.
Olabilir.
Troll yapabilir.
vermeyelim.
Olabilir, bilmiyorum.
iki yüz.
Al kardeşim.
iki yüzle başladı.
Full akbil. Bedava, ücretsiz. Metro, metrobüs.
Oo, full artı full.
Ben iki yüz dedim baba.
iki yüzle başladık.
iki yüz, iki yüz elli.
iki yüz elli dedi.
dört yüz.
dört yüz dedi.
dört yüz yirmi.
Rıdvan abi şu paraları harca be artık ya.
dört yüz kırk.
dört yüz kırk.
Kaç etti?
<laughs> Koyuyor da kaç et?
Kaç etti? dört yüz yetmiş.
dört yüz yetmiş satıyorum. dört yüz yetmişe sattım. Abi istediğin yere trafiğe takılmadan mis gibi gideceksin.
Trafiğe takılmadan gidebilecek mi?
Bak büyük troll gelecek, ben sana
Teşekkürler.
Uçan araba, yeni çıkan Cezeri.
söyleyeyim.
Şöyle abi.
Hadi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, sür reis gel.
La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la la. Baba akıyor. İnsan elektriklisini alır lan, o kadar para verdim, bu ne?
Onun arabası var.
Güzel mi güzel?
Şoförü de var.
Ulan Tolga ya, ulan Tolga ya.
Özel mi özel. Abi hayırlı olsun.
Tolga bizi
Bir tur versene, bir kere bineyim.
Şimdi sona yaklaşıyoruz.
Maşallah var.
şimdi beş bin liralık bir hediye e, şey e, ürünü aldım zaten.
Sen istersen git abi he. Onu alır.
Gitse mi?
Aynen.
Hem metrobüse bıraksana.
YouTube'u bırakıyormuş
Diğerlerini biz de alalım.
<laughs> Metrobüse bıraksana beni, gideyim oradan.
değil mi lan? Kanalı bırakıyormuş Halil değil mi? Evet, nedir?
Renkli bir cam.
Renkli bir cam.
Renkli bir cam.
Selam söyle amcam.
<laughs>
Muha
Penceresi cam cama muallim.
Muallim, penceresinden ama muallim.
Muallim selam söyle amcana muallim.
Selam söyle amcama muallim.
beş yüz lira.
Saat.
beş yüz dedi.
beş yüz lira mı?
Evet.
Halil beş yüz dedi.
Patron çıldırdı.
Patron çıldırdı.
Baba benim o kadar param yok.
Bence paralarını saklamayın sona. Bitiyor bak, ürün bitiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ha, ne alacaksın?
üç yüz kırk liram var
Allah'ın insanı ne alacaksın?
üç.
lan. beş yüz nedir be?
beş yüz lira.
Evet, Rıdvan abi saf dışı. beş yüz dedi.
Hadi lan. beş yüz.
Hadi, hadi beş yüz.
Telefon aldın, ilerle.
Satıyorum.
Ver gitsin ya.
Satıyorum, sattım.
Halil'cim beş yüz tane ürün aldın, param bitmedi. Nereden geliyor bu paranın?
beş yüz tane ürün ne lan? üç tane şey aldım.
Benim kanalın gelirini buraya mı veriyorsun sen?
Aa.
Bu da trend bir ürün arkadaşlar.
O ne ya? Banu Alkan gözlüğü gibi o ne ya?
Neremi neremi?
Şar yerimin neremin?
Bir şey diyeceğim. Güzel. Ama bu e,
John Lennon'a benzedi.
Vecihi vecihi.
bizim erkekle unisex ürünümüz.
Vecihi Hürkuş.
Ben de bari reklamını yapayım. Bunu e, eşine de hediye edebilirsin.
Kesinlikle eşime hediye edeceğim çünkü arkadaşlar şimdi bu trend bir e, ürünü malı olduğu için şimdi beni model olarak almayın yani millette çok güzel durabilir ama ben model değilim hani, anladın mı yani?
<laughs> Sen canımsın ya. <laughs> Yok yok. Olur mu kardeşim ya?
<laughs> Güzel, teşekkür ediyorum sevgiler.
Olur mu? Bunun yok mu bir kılıfı mılıfı bir şeyini?
Kılıfı var.
Heh.
Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun.
Kılıflarını da koy kardeşim.
Cami kılıfına göre uydur demişler.
Oo.
Daha var mı lan? Ne yaptın?
Var.
Ne yaptın?
Var. Var.
Heh.
Geliyor. Hazır mıyız?
Gel.
Hazırız.
Geliyor geliyor hamalı geliyor.
Geliyor geliyor.
Kobra Murat.
Hazırım.
Gel.
Gel.
Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak.
Gocuk.
Çay mı satıyor lan bu acaba?
Kucuk.
Bunu içinizde hissedeceksiniz.
İçinizde hissedecek.
Ne diyorsun oğlum?
Oo.
yirmi mi o zaman?
<laughs> Abi ben girmeyeyim
<laughs>
Böyle.
isterseniz.
Paranız kaldı mı abi?
Ee, var biraz.
Var mı paralar?
Baba.
iki yüz.
iki yüz dedi.
iki yüz elli.
iki yüz elli dedi.
üç yüz.
üç yüz dedi.
üç yüz on.
üç yüz on dedi.
üç yüz yirmi. üç yüz on nasıl diyorsun? on lira yok orada.
O doğru lan, üç yüz.
iki yüz yirmi de bari.
Para üstü veririm. Para üstü veririm.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi bir lira.
<laughs>
Ulan öyle bir para yok.
Para üstü verecekmiş adam. Bozuk yok, sakız ver.
üç yüz.
üç yüz yirmi lira dedi. Arttırıyor musun Rıdvan abi?
Bir, iki buçuk.
Halil parayı sayıyor var mı değil mi?
üç yüz elli.
üç yüz elli dedi. Rıdvan abi yine saf dışı kaldı.
Üç yüz kırk.
üç yüz elli dedin. üç
üç yüz elli dedi.
üç yüz elli.
Satıyorum.
Evet.
Ee, üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş dedi.
Hadi üç yüz yetmiş, üç yüz, üç yüz yetmiş,
Satıyorum.
dört yüz lira, dört yüz.
üç yüz, dört yüz lira lan!
dört yüz lira satıyorum, sattım.
Ver.
Sat!
Sattım.
Ver.
Halil'e yine harika bir
Oo.
içini ısıtacak.
Hadi! Sıcak, sıcak
Toba.
Şöyle içinde hissedeceksin bunu.
gecelerimin e, kaç paraydı abi?
dört yüz dedim.
dört yüz dedim değil mi? iki yüz, üç yüz,
dört yüz birim.
Bu ne kardeş, Zara'dan mı aldınız ya? dört yüz liraya adama kalan veriyorsunuz.
dört yüz.
Hepsi trend bir.
<laughs> Trend birden.
Buraya başka marka giremez <laughs> diyormuşum.
Abi güzel, şahane vallahi.
Trend bir. O güzelmiş ha.
Girebilirsin.
Umarım small'dur.
Ha, olur mu üstüne?
Evet small olur olur olur.
Param olsaydı alırdım.
Olur mu?
Param olsa da ben alsam.
Şahane. Teşekkür ediyorum.
Parayı da alayım.
Güle güle, güle güle e, kullan kardeşim.
Evet onu da
Güle güle giy.
Evet, ürünlerimiz bitti.
teşekkürler Trend bir. Bitti mi?
Şimdi kimle kazanmak? Halil sen aileye çalışmışsın kanka. Hem kendine hem aileye.
Gerçekten. Ben memnunum.
Gözlük var, tweet var. Yeğenimize bir şey gitti.
Ben memnunum abi kendi halimden.
Çok güzel. Ben harcamamışım, hiçbir şey yok ya. Ben bir siperlik, bu fena değil.
Cebinde akrep var. Atamıyor. Harcayamıyor. Var yemez derler ya. Ah, bunlardan işte.
Ben ama dedim en başında. Parayı saklamayın dedim yani. Böyle kalır işte.
Ha.
Ben paramı milletime harcadım
Ya
Oğlum bu yine
arkadaşlar.
o ya bırak bir.
politikaya girdi ya. Bu yine siyaset yapıyor ya.
Oğlum bak.
Abi bu bana olmaz. Bunu bir takipçime göndereceğim. Telefonu yine milletim adına ama ben kullanacağım onlar adına.
<laughs>
Çünkü neden? Oradan story atacağım. Sizin adınıza kullanacağım.
Eyvah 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 eyvah.
Bu telefon seksen milyonun telefonu.
Vay, bu adam bu siyaset işini biliyor. Bu adam, <laughs> bu adam bu siyaset işini biliyor.
Ey Halil sen kimsin?
Kardeşlerim e, güle güle kullanın.
Kardeşim.
Teşekkür ediyoruz abi.
Tolgacığım valla e, Tolga'nın moderatörlüğü fena değil ha.
Vallahi gayet iyi,
Allah güzel sundu ya.
Beklediğimden iyi çıktı. Güzel
Güzel.
yemin ediyorum.
sundun.
Gelecek videoyu yine sensin. Ben bir şeyler almak istiyorum.
Kardeşim ödüller de ayarındaydı. Yine bir telefonu verdirdin.
Bence güzeldi. İdare güzel, evet.
Acun iki diyebilir miyiz?
Acun iki ya, tamam. Sizlere tekrardan misafirimiz oldunuz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Ee, e, kanalınız da tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Asıl ben teşekkür ederim hocam. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kartlarda var, aşağıda var, şu an ekranda var. Bak burada benim kanallar, abone ol. Hatta benim kanalı koymadım. Direkt onların kanalı var burada. Abone ol. Onların kanallarından bir videosu var.
Sen kendi kanalını koymadın mı? Kanal bizim videoda mı yayınlanacak?
Ha? Hayır ya, benim kanal zaten. Kanala abone olun. Bir tane de videoları var burada. Onu koyun.
Evet.
Öyle yani. İzleyin la.
İzleyin yani.
İzleyin.
Teşekkürler.
Sizleri de seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sevgiler arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oo.
Para bizde, işte bizde.
Geçersiz para nasıl sarılır?
Ya çocuk seni paraları.
La la lay lay, la lay lay lay.
Aa dur, bende de var.
Burayı da artık Tolga toplar.
<laughs>